Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bizler yine çok iyiyiz. Şu anda alışveriş merkezine doğru gidiyoruz. Neden gidiyoruz Kumsal Lina? Anlat arkadaşlarımıza anneciğim.
Evet çocuklar, az önceki videoda ben her şeye evet videosu kazandım ve başka bir videoda da kazanmıştım ödül ve şimdi bana ödül olarak evet videosu çekiyoruz.
Aa evet. Evet arkadaşlar, her şeye evet videosu çekiyoruz. Bir de tabii sen kazandın o ödülü çünkü.
Ama sadece bana olacak. Ama babam kaybetti.
Evet bir tanem. Bir de sen gözü kapalı resim çizme yarışmasında 1000 liralık ödül kazanmıştın. Belki onu da aradan çıkarırız.
Evet.
Hadi o zaman gelin gidelim.
Gelin.
Hadi.
A few moments later.
Arkadaşlar şimdi AVM'ye geldik. Ben Kumsal Lina'ya sorularıma başlıyorum. Şimdi bu akşam o ne derse o oluyor. Hadi bakalım. Şimdi Kumsal Lina, burada 3 tane kat var. Bir kattan mı başlayalım gezmeye? Orta kattan mı, en üst kattan mı? Hangi kata gidiyoruz? Seçiyor.
Bence şey istiyorum.
Ne, hangisini istiyorsun?
Tabii ki alt kata.
O zaman en alt kattan başlıyoruz. Hadi bakalım.
Bakın.
Kuzey nereye gidiyorsun?
Bakın arkadaşlar. Burada merdivenler var.
Tamam, alt kata gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz.
Elini böyle havada tut. Havada tut elini. Parmaklarını. Sıkışın içine. Alt kata indik anneciğim. Şimdi ne yapmak istiyorsun? Seç bakalım.
Markete gidelim önce.
Evet, o zaman markete gidiyoruz önce. Kumsal Lina'nın istediği oluyor.
Anne bana da doğru. Burada bir market var.
Marketten ne isterse alacağız mecbur. Hadi arkadaşlar.
Bana da doğru.
<laughs> Dans ediyor. Evet Kumsal Lina, ne tarafa gidiyoruz?
Bu tarafta. Anne bana da öyle.
Tamam o zaman. Kuzey Yamaç.
Ben de bu tarafa gidelim şimdi. Şimdi de bu tarafa.
Oyuncaklara doğru götürüyor arkadaşlar.
Gelin. Çocuklar gelin. Bakın burada bir sürü oyuncaklar var. Bella var, şunlar var. Bakın.
O mu? Şey o. Tiana.
Siyah var. Ve Bareli var.
Allah, direkt bu reyona gelmek nasıl oldu bilmiyorum arkadaşlar.
Çocuklar, şimdi burada çok güzel oyuncaklar var. Bunu alalım anne. Çocuklar. Bunu alalım. Anne, bana doğru.
Şu tarafa gidelim mi Efendim.
Anneciğim. Yiyecekler. Önce bu taraftan gidelim.
Sen nasıl yiyecek istiyorsun?
Sen ne istiyorsun babacığım?
Çikolata.
Çikolata mı istiyorsun?
Evet, çikolata istiyorum.
Çikolata burada değil ki ama.
Çikolatalar şu tarafta.
Evet, bu taraftan gelin.
Temizlik malzemelerinin olduğu yere geldik. <laughs>
Arkadaşlar bakın. Böyle bir şey aldım. Bakın.
Deli.
Arkadaşlar böyle bir şey aldım.
O kadarcık mı? Tamam. Tamam, arabaya koyun o zaman, siz bebek arabasına koyun ne alacaksınız?
Tamam.
Ve burada da merhaba. Evet çocuk. Evet arkadaşlar bakın. Burada da çikolatalı çubuklar var. Bunu da atayım sepete.
Evet.
Daha alacak mıyız?
Evet.
Başka ne istiyorsun babacığım?
Meyve suyu. Hadi gelin biz size meyve suyu.
Tamam. Meyve suyu da alalım.
Siz devam edin, bana bakmayın.
Tamam o zaman.
Baba. Böyle şey.
Bunu mu almak istiyorsun?
Evet.
Tamam, alabiliriz. Çünkü her şeye evet.
<laughs>
Bunu almak istiyorum.
Kocaman şişeyi mi almak istiyorsun? Paketi. Aa, onun tadı çok çirkin. Hatırlıyor musun? İçmiştik coconut water.
Hangisi?
Şu şey. Coconut'ın suyu çok iğrençti ya.
İğrenç. Aynen.
Anne gel.
Şöyle yapalım. Biz de gelmişken kendimize bir şeyler alalım yani.
Olur, alalım hadi.
Hadi gel anne.
İlerleyelim, şu dolaptan soğuk bir şeyler içelim.
Hey gelin. Gel, gelin.
Bir saniye babacığım, şuradan soğuk bir şeyler alalım kendimize.
Sonra devam.
Evet arkadaşlar.
Bunu alalım. Bunu alalım. Bakın arkadaşlar.
Tamam. Tamam babacığım.
Çikolata
Evet, beyaz çikolata da oraya.
Evet, bana çikolata ya doktor.
Tamam.
Evet. Bunu ister misin? Hadi arabaya koy.
Ben nasıl yedim arkadaşlar?
Wow.
Evet anneciğim, şimdi var mı istediğin bir şey yoksa gidelim mi?
Benim istediğim şey var.
Bunu alalım abi.
Onu mu alalım? Evet.
Çocuklar.
Çok güzel.
Kaçıncı evet? Daha yeni başladık.
<laughs>
Evet, acılı yazıyor anneciğim.
Evet, çok güzel.
Onun yanındakini al istersen.
Ama bak arkadaşlar bakın.
O acıymış.
Sen de bak baba.
Hayır, o arkası.
Çok güzel.
Bakayım babacığım.
Yanındakini alabilirsin.
Evet çocuklar.
Tamam.
Evet arkadaşlar bakın böyle bir şey.
Çok güzel ya.
Evet, alabiliriz. Allah'tan cipsleri sağlıklı seçtiler. İyi, hadi bakalım.
İyi.
Başka bir şey.
Kasaya doğru gidiyor muyuz artık?
Hayır. Çok bir şey alacağız.
Ne yapacağız? Çok mu alacağız?
Şimdi üst kata gidip bir sürü oyuncak alacağız.
Oyuncak mağazasına mı gidelim?
Evet.
Evet, gidelim o zaman. Hadi.
Hadi.
O zaman önce aldıklarımızı ödeyelim. Hadi kasaya gidelim.
Yüzük aldım.
Tamam.
Sonra yukarı çıkıp da bana oyuncak alalım. Hem de bir sürü oyuncak.
Kim bu fikri verdi bana? <laughs>
Sen.
Sen baba sen kaybettin çizim yarışmasında.
Aman tanrım. <laughs>
Hadi ödeyelim.
Çok su falan ama çok sıcaktı herhalde.
Evet, soğuk yoktu. Evet arkadaşlar. Nereye gidiyoruz şimdi?
Nereye gidiyoruz anneciğim? Sen söyle, sen seçeceksin. <laughs> Yemekten konuşabilirsin.
Üst kata çıkıp slime malzemesi ve oyuncak alacağız.
O zaman evet. Hadi gidiyoruz.
Maç çıkıyoruz.
Ne yaptık şimdi? Markete girdik, çıktık. Her şeye evet dedik. Şimdi oyuncak mağazasına doğru gidiyoruz.
İşte bu çocuklar bakın. Burada oyuncak masası var. Şimdi bir sürü ve bir sürü daha 100 tane oyuncak alacağız.
Evet. <gasps> 100 tane mi?
Evet arkadaşlar. Şimdi oyuncak mağazasına doğru gidiyoruz.
Bana da söyle.
Neredeyse geldik.
Anne söyleyeceğim.
Sen de söyle.
Arkadaşlar şimdi önümüzden markete doğru yürüyorum.
Ablası ne derse onu söylüyor papağan gibi, çok komik ya.
<laughs>
Ama normal hayatta da böyle arkadaşlar. Ablası ne söylerse, ne isterse aynısını kopyalıyor.
Kesinlikle.
Araları az ya, 3 yaş. Ablayı örnek alıyor. Hadi gidelim.
Babaya alalım.
Tamam gel. Yine buradayız arkadaşlar. Burada kaç video oldu sayamadım ben ya.
<laughs>
Gelin. Bak orada bir
Bu video fikri senindi.
Aman tanrım. Hayatım ben ekstra işe mi başlasam acaba ya?
Ne seçecek acaba?
Çok merak ediyorum.
Evde de oyuncak dolu arkadaşlar.
Ya rahat 2 tane ana sınıf açılır resmen o evdeki oyuncaklarla.
Baksana alakasız yerlere gidiyor.
Kuzey sanki bu videoda ablanın <laughs> dedikleri yapılacaktı ama sen de araya kaynıyormuşsun gibi ama bilemiyorum yani.
Hula hop mu seçecek acaba? Neye bakalım, göster arkadaşlara.
Çok zor, boş ver.
Çocuklar kulaklık almayacağız.
Neyi?
Gelin.
Ha, kulak koku almayacakmış.
Kılıkım.
Kulakop. Siz bilmiyorsunuz. Kulak koku. Kostümlere bakıyor.
<laughs> Gördük kafasını sana.
<laughs> Gördün mü?
<laughs>
Aa, piknik diyor. Bak arabasını da unutmuyor ama.
Abamın adım arabası.
Çantanın içine koyma, hayır. Çantanın içine koyma.
Tamam.
Yanlış anlaşılma olmasın.
Bak gitti arkadaşlara baka baka.
Oyuncaklar önce.
Evet. Tamam.
Bu taraftan.
Tamam.
Babacım aklında var mı şimdi, ne alacaksın peki?
Ne der?
Ben size söyledim ya.
Ha, slime mı demiştin? Doğru, evet.
Slime dedin sen. Slime'lar giriş tarafında.
Slime mı?
Önce
Slime modası geçmedi mi ya?
Slime yap.
oyuncak.
Ha.
Önce oyuncak dedim ya. Gelin.
Oyuncak dedim önce diyor.
Gelin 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 hadi.
Ama dedik bir kere her şeye evet diyeceğiz diye. Hadi.
Hadi gelin gelin gelin.
Hadi bakalım.
Baba.
Evet bu ablam.
Hayır anne, Pepe almayacağım.
Bak sende olan gözlüklü bebekler.
Gel.
Gözü değişen bebekler bu tarafta. Orada yanda. Orada değil.
Anneciğim bu. Bu değil anne ya. Evet. Değil mi?
Hadi bakalım. Kamerayı bekle, kamerayı.
İşte burada.
Geçip
Barbie.
Şu tarafta.
Tabii.
Bekliyoruz.
Ah, bu da değil.
Bu da değil.
Kumsal, sen karar verene kadar dediğin slime alalım olmazsa belki o sırada giderken karar verirsin.
Neyse Barbie'lerden yırttık.
Anne, o zaman anneciğim, o
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
zaman sen slime seç, ben de oyuncak seç.
Okey gel.
Kuzey gel bakalım, slime alacağız, gel.
Bekle. Ne?
Ne tarafta hayatım biliyor musun sen?
Ama hiçbiri kalmamış. Sadece şu küçük bir şey kalmış. Peri kızı. Efendim hayatım.
Sen biliyor musun slime'lar nerede?
Slime'ları şu giriş tarafında görmüştüm sanki. Allah olamaz.
Hazırım ben. Hazırım.
Bağırma bağırma.
Bunu istiyordum. Bunu istiyordum anne.
4000 TL.
Tamam.
Aa vazgeçtim.
Kuzey gel Kuzey. Hayatım pahalı oyuncaklardan uzaklaştır.
Barbie'ler yırttık dedik gitti 4000 liralık şey dedi Cico Bello. Ona da sonra hadi gelin vazgeçtim dedi. Hadi baksana sağına soluna.
<sighs>
Dur bakalım şimdi neye gidiyoruz.
Kalbim küt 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 küt.
Buldum diyor, buldum diyor.
<laughs> Kuzey gel bu taraftan. Tamam gel buraya.
İyi hadi seç buradan. Prenses mi seçiyorsun?
Bir saniye ben.
Marinette var bak.
Ne?
İkisi bir arada var.
Alayım, alayım. Alayım bunları.
Kuzey gelir misin?
Kim onlar?
Böyle işte. Bunları
Onları mı istiyorsun? Ladybug ve Cat Noir buldu. Göster arkadaşlara bunları seçtim.
Bunları seçtim. Evet, yere bakıyorum.
Tamam bir tane. Ne onlar babacığım?
Göster arkadaşlara.
Kara kedi ve şey
Ne babacığım?
Cat Noir.
Cat Nori. Bakın.
Ben de bilmiyorum ki isimlerini. Ladybug diye bir karakter şu. Miraculous. Uğur Böceği var ya bir tane kız.
İkisi aşık onlara. O ana aşık.
Aa. Evet anladım.
Anladım.
Onları konuşturacağım ben.
Ya inanmıyorum.
Pekala. Bir değil iki tane maalesef.
Aman Allah'ım. Her şeye evet diyoruz ya.
Çocuklar hadi gelin.
Aman Allah'ım.
Şimdi ben size oyuncak bebeği göstereceğim. Gelin. Gelin.
İçinde ne var? Kendi slime'ını yap diyor galiba. Sanırım
Bunu alalım anne, bunu.
bu var. Aa bak böyle bir şeyler var. Magical slime.
Yok anne.
Sihirli slime. Aa bak.
Anne bak.
Kumsal bak. Karıştırıyormuşsun, sallıyormuşsun, içinden böcek çıkıyormuş. Bunu da karıştırıyormuşsun. Sonra sallıyormuşsun. Sonra geleceğini öğreniyormuşsun. İçinden bir şey çıkıyormuş.
Bakın bakın arkadaşlar ne buldum. <laughs>
O ne öyle?
Niye bağırıyorsun o kadar? Tamam.
Bunu alalım.
Onu mu seçtin babacığım?
Evet.
Bakalım neymiş?
Bunu da alalım. Ha?
Bakayım bir.
Güzel.
Mix diyor, karıştır. Su, pudrası, suyu, glitter'ı içinden çıkıyor. Sonra sallıyorsun. Sonra da içinden sürpriz çıkıyormuş.
Okey, tamam.
Tamam.
Kumsal.
Efendim?
Hadi kasaya geçiyoruz.
Tamam kasaya.
Bence bu kadar her şeye evet dediğimiz yeterli. Değil mi?
Tamam o zaman. Bitti mi Kumsal?
Tamam. De.
Artık bitti. Şimdi oyun parkına gidiyoruz. Evet.
Ne?
Evet. Ben dedim ya.
Ben cüzdanı vereyim size, siz ne yapıyorsanız yapın.
Evet. Bitti. Ben önce burada onları konuşturacağım.
Tamam. Tamam.
İyi tamam, hadi kasaya geçiyoruz.
O zaman hadi.
Hadi.
Açıkta.
Hadi bakalım.
Anneciğim açıkta.
Tamam, nerede araba?
Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz şimdi? Çıktık.
Evet çocuklar, şimdi artık eve gidiyoruz ve bunları evde açacağım ve oynayacağım.
Aa.
Eve gitmek istedi arkadaşlar. Evet evet evet, eve gidebiliriz sonunda. Oh. Market alışverişinde ne istersek aldık. Oyuncakçıda ne istersek aldık. AVM'nin içinde dolandık durduk. Şuraya gireceğim dedi, oraya çıkacağım dedi. Oh be, şimdi de eve gitmek istiyor. Harika. Hadi o zaman eve gidiyoruz.
Anne
Ne arıyorsun babacığım söyle. Ne arıyorsun?
Arabasını arıyor.
Arabasını mı arıyorsun?
Vermiştim eline, ne yaptınız?
Ben şurada herhalde. Al bakalım.
Açayım mı?
Evet.
O zaman ne yapıyoruz? Eve gidiyoruz.
Evet.